Yunus Emre Tuğcu'nun yepyeni bölümleri. Bugün oynayacağımız oynadığım Minecraft Pocket Tom. Çoğu kişi soruyu soruyor. Observer ne işe yarar? Observer nasıl çalıştığını almak için önce ne işe yarar? Observer bir nesnenin enerjisini alıp öbür nesneye şimdi. Bu nesne enerjisiz. Şimdi bu bloğu koyduk mu yanıyor, sönüyor. Ama kapı koyduk mu yanıp sönüyor. Enerjisini alıp duruyor. Observer pistonlar da dahildir. Mesela. Şimdi bir şey diyeceğim. Madene indik, boş ver. Katman kayasına kadar ulaşmayı düşünüyorum. Vay, altı çıktı. Elmas çıksaydı şaşırırdım ama elmas çıkması normal. Ama altın. Karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bir nesnenin gücünü alıp öbür nesneye aktarıyor. Şimdi şuraya koyup bir blok koydunuz mu enerjisini alıyor. Koy. Kapıda daha çok dahildir. Açıp kapattığınızda şey dahildir. Şurada bir deneyelim. Burada hilesizken durursanız bu olur. Arkadaşlarınızla şaka yapmak için güzeldir. Oraya tuzak kapısı koyup enerji bloğu yerine bir blok şey mekanizma kurup burada açıldı mı orada bir şey, demir şey var. Orada açıldı mı arkadaşınız buraya düşer. Şöyle hop diye, ama mekanizmayı kurmak istemiyorum. Belki başka bir bölümde var. Ne işe yaradığını biliyorum. Şimdi hadi hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.